Eğitimciler Tüketim Kooperatifi'nin 50. kuruluş yılı dolayısıyla düzenlenen törende kooperatife emek veren isimlere plaket takdim edildi ve 50. yıl anısına hazırlanan EĞİTKOP kitabı tanıtıldı. Eğitimciler Tüketim Kooperatifi'nin kuruluşunun 50. yılı Bandırma Öğretmen Evi'nde ve Akşam Sanat Okulu'nda düzenlenen törenle kutlandı. Yarım asırlık geçmişe sahip olan kooperatifin bu özel gününde hizmet sunan isimler unutulmadı. Ardından kooperatife uzun yıllar boyunca katkı sağlayan eğitimcilere ve EĞİTKOP kitap yazarları tarih bilim uzmanı Elif Destanlı Doğalı ile tarih öğretmeni Sema Odacıl'ın plaket takdim edildi. EĞİTKOP ortakları ve programa katılanlar günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmalar yaparak duygularını dile getirdi. Programın devamında 50. yıl anısına hazırlanan EĞİTKOP kitabının tanıtımı gerçekleştirildi. Kooperatifin tarihçesini, gelişim ve sürecini geçmişteki önemli anıları içeren kitap, davetlilerden yoğun ilgi gördü.
Kooperatifimizin 50. yılı nedeniyle düzenlediğimiz etkinliğe hepiniz hoş geldiniz. Kooperatifimiz bugün 10 çalışanıyla halkımıza hizmet vermektedir. 50. yıl nedeniyle çeşitli etkinlikler düzenledik. Bu etkinliklerimizi yıl boyunca uygulamaya koyacağız. Bugün de burada geçtiğimiz 50 yıl boyunca EĞİTKOP'ta çeşitli alanlarda görev alarak çalışan ve kooperatifimizin bugünlere ulaşmasına katkıda bulunan ortaklarımıza minnet ve şükranlarımızı sunmak ve plaketlerini vermek için bir arada birlikteyiz. Ama önce bugün artık aramızda olmayan, geçmişte değerli çalışmalarıyla kooperatifimizin bugünlere ulaşmasına katkıda bulunan, başta Burhanettin Çetinkaya ve Mehmet Savaş olmak üzere tüm büyüklerimizi ve yine İsmail Göksoy ve Nadi Kaymak olmak üzere tüm arkadaşlarımızı huzurlarınızda rahmetle ve minnetle anmak istiyorum. Ruhları şad olsun. Nedeniyle gelecekte kooperatifimizle ilgili bilgi edinmek ve araştırmak isteyenler için kaynak olması düşüncesiyle 50. yıl anısına bir kitap bastırdık. Bu kitabı ortaklarımıza, şubelerimizde dağıtmaya çalıştık. Ancak edinmemiş olan, henüz edinmemiş olan, edinmek isteyen ortaklarımıza ve isteyen konuklarımıza verebiliriz.
Bu kitabın hazırlanmasında iki değerli akademisyen Elif Destan Dualı ve Sema Odacıl kardeşlerimizi görevlendirmiştik. Kendileri kooperatifimizin arşivinde çalışarak, ortaklarımızla birebir görüşerek geçmiş 50 yılımızın hikayesini bir kitap haline getirdiler. Bu iki değerli akademisyen kardeşimize de emeklerini takdir anlamında birer plaket vermek için buradayım. Bir devrin, bir dönemin, bir kuşağın hikayesi denir. Gerçekten de kooperatifimiz ülkemizin ekonomik, sosyal ve siyasal anlamda çalkantılı bir döneminde köy enstitülerinin eğitim anlayışı ile yetişmiş bir grup öğretmenimiz tarafından kuruldu. Bu öğretmenlerimiz sosyal toplumsal konulara duyarlıydılar ve çözüm üretmekte de gayretliydiler. İşte EĞİTKOP aynı zamanda bu kuşağın da hikayesidir.
Evet, bravo.
Şimdi sizleri fazlaca bekletmemek için ederim. Şöyle bir
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim. En anlamlı plaket bu o zaman.
Sayın Milletvekili
Ben teşekkür ederim emekleriniz için. Çok teşekkür ederim hizmetleriniz için.
Evet. Buraya doğru bakarsak.
Emeklerine tekrar teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sema bak kardeşim.